Evet, bu, bugün günlerden tavuk günü. Tavukları temizleyelim. Pişirelim bakalım.
Dolaba soğuk koy.
Şöyle koyduk.
Bir şişenin birini dolabın, dolabın üstüne koy soğuksun.
Koyduk koyduk. Evet, annemin fesleğenlerini de şöyle çekelim sizlere. Bahçesini, çiçekleri. Şöyle bir bahçe turu yapalım. Oo, hoş geldin. Şöyle annemin bahçesini çekiyorum sizlere. Hoş geldin. Ben de anneme diyordum ya çağır diye seni.
Ben buradaydım.
He. Ay bacaklarım. Şöyle arkadaşlar annemin patlıcanları. Bakın kapının önünde ne güzel olmuş bakın. Bak nasıl dökmüş arkadaşlar bir sürü. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on. on tane dökmüş patlıcan var bir dalda. Daha da çiçekleri var maşallah diyelim. Şöyle biberlerimiz de dökmüş bakın. Bakın ne güzel. Tazecik. Şimdi bunları toplayıp yiyeceğiz taze olarak. Tavuğun yanına. Bunları da kopartacağız. Bakın bir tane de burada var. Aa, bakın. Bak. Şöyle. Çilekler doğal. Şöyle bir tane kabak var bakın. Salatalık. Şöyle salatalığımız. Çiçeği burnunda salatalığımız. Şöyle biberler. Şöyle. Böyle canlar bakalım. Şimdi birazdan biberleri toplayacağım. Şurada da yine çilekler. Bakın bakın bakın. Annem yemiyor bunları, böyle ekiyor. Çocuklara toplayayım bari. Ne kadar çok bakın. Heh, bu şekilde. Şu domatesleri de göstereyim size.
Bunlara bak şuradan ya.
Marullar. Şu domatesleri de göstereyim şöyle. Şuna kurt gelmiş. Şöyle.
Bakın bu da pembe domates olacak. E Recep atacak işte, fırını bekliyoruz.
Hacı abi bunu ne yapacaksın?
Fırını bekliyoruz.
Bunu.
Ya diğerini de başka bir şeye koy. Yeter mi öteki bize? Ya pişik olsun. Kalanı kalır. Şöyle arkadaşlar. Ay ne güzel olmuş. Bakın. Bakın. Böyle. Şöyle burada da var bir sürü domatesler. Şurada kabak. Yine. Bakın şu küçücük ağaçta bile, sebzede bile bakın. Sebze kabak dökmüş. Böyle. Şöyle eriği de size çekeyim arkadaşlar, bakın. Nasıl güzel. Şöyle fırını yaktık. Tavuğu buraya atacağız birazdan. Burada ne arıyorsunuz? Merdivenin üzerinde.
Ha kızım küçücük.
Hani çıkar bakalım. Nasıl?
Ha yanına koy düşürürsün kızım.
Dur. Ha, daha kızarmamış.
Ağzını açık mı bu, bu, bu ya da?
Açıp koy.
Ha.
Tekrar attık.
Şunu da çıkarın da açalım da kızarsın üstler. Yanacağı yok galiba onun şeyi çıktı.
Abla çayı koy.
Dur.
Yavaş.
Aa, bu daha güzel kızarmış.
Ha koy. Ağzını kap ya.
Kapat ağzını, iyice pişsin.
Televizyon da hata.
Oğlanım şurada kenara otur da ben, beni çeksin kamera.
Televizyon da hata demiş.
Kamera beni çekecek, kaç.
Kaç kaç teyzemi çeksin kaç.
E, Kuzey.
Anası da koca yürüyormuş adam hakkında desin.
Mustafa adamı. Karnını et de onu da doyurma, et yiyeceksin şimdi.
Kaç bakayım oradan.
Kaç bakalım gorilesi gorile.
Pek bulmuş yumruk gibi kızım. Sen mi yaptın sen?
Komşuları yok.
Anneannene de verir misin?
Anneannene de ver diye. Ver ben vereyim seni görmesin.
Ha kızım onu yersek et yiyemeyiz.
Al.
Ye ye.
Hani yiyeyim mi kız azıcık, ben de şuradan alayım.
Şuradan alsana.
Hayır tadını merak ettim, yemeyeceğim.
Portakallı galiba.
Güllü gibi vitaminine bak ki.
Hayır kaç gündür görüyorum ama daha hiç tadamadım.
Bunun vitamini değişik duruyor.
Akşam yemedin mi? Koydun mu?
Ha Sevinç. Git güveci getir gel de bak ben güveci.
Kuzey. Ama.
Ege nerede güveci?
Anne. Ne anne?
Güveci bu ağasın.
Ben alacağım. Et suyu.
Ben telefon.
Ben şey yaptım ya, aldım ya, ben de alacağım deyip durup.
Ha kızım iyi aklımıza geldi.
Hani?
Kırılır sürü.
Ana ge- tam istediğim şey gel.
Tam da istediğimiz.
Size bir şey diye vereceğim. Dur şunu kapatayım.
Nerede?
Kibarmış anası da hanım hanımcık.
Bunlar ya ne var ya?
Öyle oldu kız.
Oğlum ya.
Evet biz de köyde oturduk
Bamiliydi.
Sen büyük müsün sanki bilmiyorum.
arkadaşlar. Sohbet ediyoruz.
Bir daha evet
Birazdan yemek yiyeceğiz.
Hı?
sana.
Çocuklar sallamayın kameramı.
Kuzey düşürür, düşürürsün yavrum.
Sağlamıyoruz zaten. Söylesek.
Esiyor gene ama sıcak ama esiyor.
Kuzey sallama masi.
Şuna
Orada ne kuru fasulye olur var ya.
çok lezzetli oluyor.
Kuru fasulyeler.
Nohut. Bak etli nohut. Harika oluyor.
Bu
Biz de böyle oturuyoruz işte.
kız kardeşlendi.
E biliyorlar artık kız kardeşle dememe gerek var.
Ya.
Değil mi?
Kız kardeşim.
Ya baba bu ne ya?
Yerine.
Ya.
<laughs> Diyecek bir şey. Evet arkadaşlar, kırmızı erik topluyorum.
Ana.
Hayır ben kameramı yerleştirdim.
Orada cama.
Annemin mutfak camına yerleştirdim.
Anam ne diyor? Aha şu çanak senin etti. Şu şu. Ha onu. Doğru ya, beş yüz sene kadar doğru. Hemen arkamdan geri kadar onu.
Sevinç.
Gidiyoruz gibisinden. Öyle bir şey. Çok güzel var arkadaşlar. Çok güzel. Gel beni arkadaşlar. Gördüm de bir şeyler olsa da keşke videoya çıksa. Uçlarda çok var, onları eve mi diyor? Şimdi diğer erikten kompostoluk topladım arkadaşlar. Şöyle bunları da yemek için topluyorum. Çok güzel bir erik bu da. Böyle kütür kütür çok güzel. Komşulara, eşe, dosta dağıtıyorum ben bunları. Hep birlikte yiyoruz yani. Böyle bahçede otururken falan iyi oluyor. Bakın nasıl. Çok güzel.
Bak oğlum anlattım bak, sokarım seni oraya içeri yakarım seni.
Şöyle. Poşetim de geride kaldı. Ben sular gelirim. Sonra gidelim.
Müdür koca bir yılan vardı senin merdivende diyor.
Aa!
Taşladım da aşağı doğru gitti diyor.
Aklıma da geliyor orada yılan olacak. Olur ya, bu sene yılan çok zaten. Bugün mü görmüş daha önce mi?
Daha önce be ya.
Oralara girmiştir.
Köyün içine nereden girecek ya?
Ha. Hep aklıma geliyor biliyor musun kapıdan girerken. Orada yatıp duruyor gibi içime doğuyor hep.
Ecrin, eşyalarını topla.
Efendim? Hemen dönüyoruz.
Hemen, hemen gideceğiz. Vallahi bırakırım yağı yuğu görürsün.
Tamam, kapat hayatım orayı. Eve doğru geliyorum ben bakalım bizim. Şöyle bir bahçeyi sulayayım, hemen döneceğiz arkadaşlar. Ay geçen gün burada yılan görmüşler. Benim de aklıma geliyor biliyor musunuz? Her gelişimde sanki şurada bir yılan yatıyormuş gibi aklıma geliyor. İçime öyle doğuyor. Ne de olsa köy yeri. Bakın bu tahta yine düşmüş. En iyisi ben şu tahtayı şuradan şuraya koyayım bakalım. Şöyle buraları iyice batmış. Önce şu suyu açayım. Ay arkadaşlar yılandan korkuyorum. <laughs> Çünkü buralarda olur yılan. Şöyle bu ceviz biraz sulansın şuradan. Şöyle diplerinde otunu temizleyeyim.
Elimde de anahtar var. Eşim gelmedi, o annem de bekleyecek. Ben hemen buraları halledip döneceğim. Kalamayacağız çünkü. Şöyle şu ceviz bir sulansın. Şöyle cevizleri var. Şöyle. Birkaç tanecik. Bakın yaprak yine toplanması lazım. Ama işte zamanımız yok. Hemen döneceğiz. Bu ayvayı da ben dikmiştim. Hatırlayanlar vardır içinizde. Bakın tutmuş, gördünüz mü arkadaşlar? Çoluk çocuk yesin ileride. Gelen misafirlerimiz yesin. Buraya aşırı yılan gitmiş. Bir köylü arkadaş görmüş yılanı. Bakın benim kabaklar nasıl kurumuş. O yüzden korkuyorum buralarda, tırsıyorum. Kışt, bu tavuklar kimin ya? Kış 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 kış. Ne arıyorsun benim bahçede? Çık. Kış. Kış. Allah'ım ya Rabbim ya, tavuktan köpekten. Şöyle size arkadaşlar ne göstereceğim. Bakın. Cennet hurmamız. Bakın şurada bir tane. Şöyle. Ee, bakın. Ay bu sene dökecek çok şükür. Birkaç tane var. Çok olmasa da çok çiçek vardı ama dökülmüş. Ay buralarda yılan falan basarım ben bir de. Bakın şu erik de o kadar lezzetli oluyor ki. Ama daha olmamış. Neredeyse dalı kırılacak. Bu sene meyvelerde çok var. Ay boğazım kurudu ya. <coughs> Su içmem gerekiyor. Ay sıcak ya havada. Şöyle haftaya falan toplarız bakalım. Bu çünkü bugün ben çok erik topladım. Bir de şey bunlar olmamış zaten daha. Bakın bu kurtlu sararmış. E bu da yumuşamış. Aa, bu da yumuşak. Neyse haftaya bu kurtlu herhalde. Evet. Yumuşadığına göre kurtlu. Bakın şu kabakları sulayacağım. Bu süs kabağı arkadaşlar. Süs döküyor. Ee, şunlar da bal kabağı olması lazım ama daha e, şey kabak falan dökmemiş çünkü susuz. Susuzluktan ölmüş hatta. Bu şeyler de bakın bunları da karınca sarmış ya. Nar dökecek herhalde ama dökememiş. Karıncalardan bir şey olmuyor ki. Hayvanlardan. İki tanecik çiçek kalmış. Gideyim hemen üst kata. Oo, benim çiçekler de susamış. Bakalım öyle. Bir güzel sulansın böyle bakalım. Şu şeye de gelsin biraz. Şuna. Şu.
Şunları. Heh, bu asma da sulansın. Hortum biraz kısa geliyor. Şöyle. Şuradan alsın suyunu ya. Şöyle şuradan sulansınlar. Şöyle açayım da bu tarafa kay gitmesin. Şeye gitsin. Şöyle. Otları falan temizlemek gerekiyor. Zaman yok ki. Geliyoruz ve hızlı bir şekilde geri gidiyoruz. Ay! Isırgan. Elimi ısırdı. Selamün aleyküm. Geldim canlar. Şöyle köy evime geldim. Nasıl bıraktıysak öyle tabii ki de. Heh. Ay. Bakın çamur olmuş. Şöyle. Eşim her zamanki gibi acele ediyor. Hadi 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 gidelim diyor. Bir gelmeye meraklıyız, bir gitmeye. İşe gidecek ya. Geçen gelişimde biliyorsunuz balkonumu yıkamıştım. Bugün hiç yıkamama gerek yok. Gördüğünüz gibi tertemiz. Sadece toz var. Ama kalmayacağımız için onu da yıkamayacağım. Yaprak falan o kadar yok. Bir yönden şuradaki eriğin kesilmesi iyi oldu. Çok yaprak dökülüyordu buraya. Bir yönden de iyi oldu. Şöyle şu cennet hurmasını bir sulayalım. Annemin orada erik çok topladım. Ben buradaki eriği de toplarım. E, komposto yaparım. Kaynatırım kışlık diye düşünüyordum ama annemin orada da çok erik. Oradan topladım. Yeterince yeter. Şöyle güzelce. Hani zamanım olsa da burada çay kahve içsem. Olsun. Bayramlarda, düğünlerde, şeylerde iyi oluyor buraya gelip kalmak. Gerçekten kendi evin gibisi olmuyor. Şöyle erik de kurumuş orada avluda. Avluyu da kapatmış, iyi olmuş. Şurada da şeftali var. Onu da kırmışlar ama yine yeşil biraz bakın. Şöyle sizlere güzel bir köy vlog olmuştur inşallah.
Böyle. Şimdi şu tarafı sulayayım. Suyu da az açmışım herhalde. Ya da bu kadar mı akıyor bilmiyorum. Şu şeftaliyi birazcık tutayım.
Şöyle bahçedeki birkaç çiçek ve birkaç kabağı suladıktan sonra şuraya da bakayım da. Ay. Görüşürüz. Bakın bu önceki haftadan da hala toplayamadım. Kalsın. <laughs> Çünkü iki haftadır gelip hızlı bir şekilde geri gidiyoruz. Öyle bakalım. Köy evimize de veda edelim. Sonra eşimin izin zamanlarında gelir. Bir hafta on gün kalır gideriz. Şuraları da geçen hafta yıkayamamıştım. Bu hafta bir yıkayayım. O da sulanmış. Tam şurada yılan görmüşler arkadaşlar. Şuraları da şöyle bir örümcek ağı falan yapıyor. Böyle. İki. Ha, bu hortum buraya yetecek. Öbür hortum balkondakini çıkartması zor oluyordu. Şuraların örümcek ağlarını falan güzelce bir yıkayayım. Şurasını bir yıkayayım da öyle gideyim artık. Heh. Bir güzel. Yıkayayım şuraları şöyle. Geçen hafta da yıkayamadım çünkü bakın. Bakın. Tekrar bir kez daha yıkayacağım şimdi kamerayı bırakınca. Tam buraya yılan yatmış arkadaşlar. Zaten aklıma geliyor ben böyle gelirken hep sanki şurada bir yılan yatacakmış gibi. Çünkü şuradan şöyle inebilir yani buraya. Aslında ben bunu şey böyle yüksek merdiven istemiştim böyle kat kat ama bunu böyle düz yapıvermişler. Ben sonradan gördüm. O zaman çalışıyordum ya. Artık olmuş bitmişti yani. Benim gördüğümde. Şuraya da böyle korkuluk falan yaptıracağız ilerleyen zamanlarda. Şimdi şu an hiçbir şey yaptırmayacağım. Daha sonra şöyle buraları ben güzelce bir yıkayayım geleyim arkadaşlar. Nasıl batmış bakın. Köyden geldik şöyle balkonumuza. Videomuzu da sonlandıralım. Şöyle bir şeyler koyduk. Şöyle. Evet, çok yağlı, çok zararlı aslında da. Çiçeklere su verdim gelince. Şöyle şimdi balkonda oturalım.